Aşağıdakilerden hangisi eşkenar üçgen piramidin açınımı olamaz? A'yı incelediğimizde klasik bir piramit açınımı var. Yani şu ortadaki üçgenimi taban olarak varsayacak olursam şu üç noktayı tepede birleştirip bir piramit elde edebiliyorum. O yüzden A'yı aldım. B ve C'ye baktığımda ikisini de aşağı yukarı aynı. Çünkü ne olacak? Şuradaki köşeyle şuradaki köşe birleşecek. Bunlar yan yana gelecek ve bir piramit ortaya gelecek. B de oldu, C de oldu aynı mantıktan dolayı. D'ye baktığımızda şuradaki köşe kapattı yanı, şuradaki köşede üstü kapattı ama şu sol tarafta açık bir kısım kaldı. Yani bir piramit elde edilmemiş oldu. Yanlış olan şıkkımız D. Yanda açınımı verilen geometrik cisim aşağıdakilerden hangisidir? Verilen şekle baktığımızda elimizde bir tane kare, 4 tane de üçgenimiz var. O zaman tabanımıza kare gelecek. Bu şeklin ismi de kare ile başlayacak. O zaman C ve D'yi eliyorum. Peki kare prizma ile kare piramit arasındaki fark nedir diye bakacak olursak, kare prizmada hem taban hem de üstü kare olmak zorunda. Yani bir dikdörtgenler prizması meydana geliyor. Ve toplamda da 6 tane yüzeyden oluşuyor. Kare piramitte ise bir tane kare tabana sahip olması gerekiyor. 4 tane de üçgen yüzeyle birleşmesi gerekiyor. Bundan dolayı doğru cevabımız B şıkkı. Yukarıda açılımı gösterilen eşkenar üçgen dik piramidin ayrıt uzunluklarının toplamı 60 cm olduğuna göre yan yüz yüksekliği santimetre cinsinden hangi ardışık iki tam sayı arasındadır demiş. Şimdi öncelikle bir kenarın ölçüsünü bulmamız gerekiyor. Eğer ben bu piramidi kapatırsam 3 tane dikeyde, 3 tane de tabanımda kenarım oluyor. Yani toplamda 6 tane ayrıtım var kapanmış vaziyetinde. O zaman ne yapıyorum? 60 bölü 6 dersem 10 santimetre geldi benim bir kenarım. Bizden yüksekliği istiyor. Yani aslında şurayı istiyor. Şuraya h diyecek olursam eşkenar üçgen olduğuna göre ben de buradaki h için 2 tane eş kenar bulmuş oldum aslında. Yani tamamı 10 sa şuralar 5 5 bölünüyor. Bir kenarın uzunluğu da 10'du yine. O zaman buraya da 10 dedim. Burada bir diklik var. O zaman Pisagor bağıntısından h'ı bulabilirim. Nasıl buluyorduk? 5'in karesi artı h'ın karesi eşittir 10'un karesini. Buradan da 25 artı h kare eşittir 100 gelir. H karede 100 eksi 25'ten ne geldi? 75 geldi. Yani h'ımız ne oldu? Kök 75.
Şimdi şöyle düşünmemiz gerekiyor. Bu kök 75 hangi iki tam sayı arasındadır? Yani tam sayıları düşüneceğiz. Şu şekilde yazacak olursam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde ilerlediğini farz ediyorum. Bunların karelerini alıp hangi iki sayı arasında olduğunu bulmam gerekiyor. Şimdi başlayalım. 7'den başlayalım. Daha büyük olsun. 7'nin karesi 49'dur. Yani kök 49. 8'inki kök 64. 9'unki kök 81. 10'unki de kök 100. Şimdi baktığımızda hangi iki tam sayı arasında olmuş oldu? 60, kök 64 küçüktür. Kök 75 diyorum. O da küçüktür. Kök 81. Yani 64'ü dışarı çıkaracak olursam 8. 81'i dışarı çıkaracak olursam bu da 9 oldu. Yani 8 ile 9 arasında diyebiliyoruz. Doğru cevap A şıkkı. Yanda taban alanı 100 cm kare olan ve yan yüz yüksekliği 13 cm olan kare dik piramidin açınımı gösteriliyor. Buna göre piramidin yüksekliği kaç santimetredir demiş. Şimdi öncelikle bize zaten taban alanının 100 olduğunu vermiş. Yani şuraya x dersem şuraya da x diyorum. X kare eşitmiş 100'e. O zaman x'i ne olarak buluruz? 10 olarak buluruz. Şimdi buraya baktığımızda üçgenlerimiz eş. O zaman ne oluyor? Buraya 10 dediğimiz için 5 5 bölünüyorlar. Yani buradan da bir Pisagor yapabiliriz. Yeni üçgenimiz nasıl oldu? Şu şekilde çizecek olursam şuraya 13 demiş. Şurayı biz 5 olarak bulduk ve şurada bir diklik var. O zaman buraya da ne diyelim? Y diyelim. Buradan tekrardan Pisagor yapıyorum. 5'in karesi artı y kare eşitmiş 13'ün karesine. 5'in karesi 25 yapar. Artı y kare dedim. Eşittir 169'a. Y kare buradan ne gelir? 169'dan 25'i çıkarırsam 144 gelir. Yani y de buradan ne gelir? Kök dışına çıkaracak olursam 12 oldu. Bizden de istenilen zaten buydu. Yüksekliğimiz şurayı veriyor. Bizim dediğimiz yerde tam olarak burasıydı. Doğru cevap D şıkkı. Aşağıda piramitlerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Şimdi öncelikle bir tane piramidi baz almamız gerekiyor. Mesela hangisinden başlayalım? Üçgen piramidi düşünelim. Tabanımda bir üçgen var. Ve her kenara bağlı bir üçgen daha meydana geliyor. Buradan yola çıkarak şıklarımızı eleyeceğiz. Piramidin yan yüz sayısı toplam yüz sayısının bir eksiğidir demiş.
Baktığımızda toplamda 4 tane yüzümüz var. Yanlara hangileri geliyor? Şu 3 tanesi geliyor. Yani 1 eksiği midir? 4 eksi 1 dersem evet 3 tane de kenarda var. O zaman A'yı eledim. B'ye bakalım. Piramidin ayrıt sayısı tabandaki ayrıt sayısının 2 katıdır demiş. Eğer ben bu piramidi, üçgen piramidi katlayacak olursam, bir piramit haline getirecek olursam 3 tane dikeyde, 3 tane de yatayda, yani toplamda 6 tane ayrıtım var. Benden ne istemiş? Tabandaki ayrıt sayısının 2 katıdır demiş. Yani tabanda kaç tane ayrıtım var? Şuradaki 3 tane benim tabandaki ayrıt sayım. Yani 3 çarpı 2'den 6'yı elde ettik mi? Evet, elde ettik. Bu öncülümüz de doğru. C'ye bakalım. Piramidin köşe sayısı ismini aldığı şeklin köşe sayısının bir fazlasıdır demiş. Bu üçgen piramitte toplamda kaç tane köşemiz vardı? 3 tane tabanda, bir tane üstte birleşiyordu, 4 tane. Bunun adı ne? Üçgen piramit. Yani bir fazlası mıdır? Evet, bir fazlasıdır. O zaman C'yi de eledim. D ne demiş? 6 köşesi olan piramit kare piramittir demiş. Hayır. Kare piramidin toplamda 5 tane köşesi var. Yani aslında C'de söylediğinin aynısı. Bir fazlasını alıyoruz. Bundan dolayı yanlış olan seçeneğimiz D şıkkı. Taban alanı 64 cm kare ve yüksekliği 3 cm olan kare dik prizmanın içine en büyük hacimli kare piramit yandaki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre piramidin yan yüz yüksekliği kaç santimetredir? Şimdi öncelikle bize verilen kare piramidin açınımını bir gösterelim. Nasıldı? Ortada bir tane karemiz vardı ve her kenara bağlı eş üçgenlerim vardı. Yani açınımı bu şekildeydi. Şimdi bize verilen bilgilerden yola çıkalım. Taban alanı 64 santimetre kare demiş. Yani her bir kenarım x olacaksa karenin alanı nasıl bulunuyordu? X kare ile. X karem eğer 64 ise buradan x'im ne geldi? 8. Yani her bir kenarım 8 oldu. Şimdi bakalım tekrardan. Ne istemiş bizden? Yüksekliği 3 santimetre. Yüksekliği 3 dediği aslında şuradaki üçgenin yüksekliği. Yani şu üçgen. Burası 3'müş. Ben de burayı zaten eş parçalara ayırdım. Yani ne oldu? 4 4 ayrılmış oldu. O zaman buraya da h diyecek olursam 3 4 5 üçgeninden de bulabiliriz ama Pisagor bağıntısından da bulabiliriz. Yani ne yapıyorum? 3'ün karesi artı 4'ün karesi eşittir h kare dedim. Buradan da 9 artı 16 eşittir h kare. H kareyi 25 olarak buldum. H'ı ise 5 olarak buldum. Doğru cevap C şıkkı.